Denizli Barosu'nun kırk dokuzuncu olağan seçimli genel kurulunda başkanlık yarışı dün tamamlandı. iki bin yüz üyenin oy kullandığı seçimde Ufuk Kök Denizli Barosu'nun yeni başkanı oldu. Denizli'nin önemli sivil toplum kuruluşlarından olan Denizli Barosu Başkanlığı için üç isim yarıştı. Yapılan oy sayımının ardından Avukat Ufuk Kök beş yüz elli yedi oy ile Denizli Barosu'nun yeni başkanı seçildi. Oy sayılarında Avukat Jülide Keleş Yarışan beş yüz yirmi iki oy alırken Avukat Adnan Demirdöver dört yüz altmış yedi oy aldı. Denizli Barosu'nun yeni başkanı Ufuk Kök, Egeyön T V'ye özel seçim sürecini değerlendirdi.
Çok güzel bir seçim geçirdik. Demokrasi şöleni içinde geçti. Bütün görevlere talip olan aday arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onlar aday olmasalardı, bu başkanlık yarışında birden fazla kişiyle yarışmasa idik, bu seçim bu kadar güzel, demokrasi şöleni içinde geçmezdi. Görevlere talip olmanın herkese verdiği bir sorumluluk var. Bu sorumluluk diğer adayları da daha yukarıya taşıyan bir durum. Bu sebeple ben bütün adaylara teşekkür ediyorum. Kurulları kazananları tebrik ediyorum. Kaybedenlere cesaretleri için tekrar tekrar teşekkür ve tebriklerimi sunuyorum. Tüm genel kurula katılan, oy vermeye gelen tüm Denizli Barosu mensuplarına da teşekkürü borç bilirim.